Kemal'li Dakikalar başlıyor. Kemal'li Dakikalar.
Kemal. Kemal yayında.
Stres, sinir kalmayacak, yollar çile olmayacak. Aç sesi aç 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 başlıyor. Kemal'li Dakikalar, Kemal'li Dakikalar, Kemal'li Dakikalar.
Kemal'li Dakikalar. Kemal, Kemal yayında.
Efendim saatler on iki sıfır üçü göstermekte. Türkiye'nin ve başkentin eskimeyen aşkı Askfm stüdyolarından herkeslere selamlar, saygılar. Günaydınlar efendim, hayırlı bayramlar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Evet, iki saat değil dört saat boyunca sizlerle birlikte olacağız sevgili dostlar. Bayramın bu son gününde, özel günümüzde sizlerle bayrama özel programımızı inşallah tamamlamayı planlıyoruz. dört saat boyunca sizlerle birlikteyiz. Ne yapacağız onu da bilemiyorum ama <laughs> dört saat boyunca sevgili dostlar herhalde ilk iki saatinde bayağı bir kıpır kıpır oynarız. Son iki saatinde de ağlarız gibime geliyor. Evet abi, valla güzel bir bayram geçirmişsinizdir inşallah. Bugün bayramın son günü artık, hani e, üçüncü günü resmiyette üçüncü gün ama bayram birinci gündü bana göre. Birinci günler camiden çıkıldıktan sonra, kahvaltılar yapıldıktan sonra, büyüklerin eli küçüklerin e, gözlerinden öpülüp harçlıkları verildikten sonra, ki biz büyüklerimizden bunu hiç göremedik bayram boyunca. E, bayramlaşma benim nazarımda mezara da gittikten sonra bitiyor ama tabii ki adı bayram, canı sağ olsun. Kurban oldum ya Rabbim, çok şükür bugünlere eriştirdi bizleri. Koskoca bir aylık Ramazan'ın sürecinden sonra tekrardan ağızlar açıldı, yenmeler içmeler başlandı. Aman aman resimler boy boy, vallahi millet bir bayrama gitmiş. Neler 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 neler. Ben de köyde davar gittim. <laughs> Vallahi güzeldi. Bayram haftasında inşallah hepiniz sevdiklerinizle eğlenceli, keyifli, kazasız belasız geçirmişsinizdir. Üçüncü gün, bugün artık yola dönüşler başladı. Yola çıkışlar başladı. Evlere dönüş. Yine dikkatli gelin efendim. Hayırlı gelin. Yani Ankara'dan gidenler de yine dikkatli gitsin. Trafik gerçi gidiş akışta bir sıkıntı yok ama Ankara'ya dönüş yoğun efendim. Bugün itibariyle dönüşler başlar. O üç günlük tatilin ömrü bu kadarmış yani. Ne olacak? Kedinin, e, tilkinin dönüp dolaşacağı yer Nereydi abi? Kürkçü dükkanıydı. Bizim de dönüp dolaşıp geleceğimiz yer başkent Ankara'm. Ankara'mıza geldik sevgili dostlar. Evet, ben özledim mi? Ne yaptım bu arada? üç gündür şu açılışa bak. Takriben üç dakikalık bir açılış konuşması yaptık. Hadi şarkılara geçelim. Efendim ne yapacağız biliyor musunuz? dokuz yüz on bir yüz iki birden hemen geçeceğiz canlılara hemen. Vaktiniz varsa sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir yüz iki bir telefon numaram. Arayın abi. Kaynatalım, sohbet muhabbet yapalım. Enerjimi düşürmeyin. Arayın. Hep beraber sabah modundan çıkalım abi. Ne diyoruz? Güzel bir Yıldıray parçasıyla açıyoruz. Aman aman. Al yazmam dalda kaldı.
Al yazma dalda kaldı, gözlerim yolda kaldı.
<laughs> Gözlerim yolda kaldı.
Yıkılası meyhane, sarhoşum nerede kaldı?
Kemal, Kemal yayında.
Al yazmanın oyası, elime de çıktı boyası. Gitti de gelmiyor, Allah'ından bulası. Al yazmanın oyası, elime de çıktı boyası. Gitti de gelmiyor, Allah'ından bulası. Al yazmayı düreyim, aç koynuna gireyim. Al yazmayı düreyim, aç koynuna gireyim. Uyu uyan sar beni, yar olduğumu bileyim. Uyu uyan sar beni, yar olduğumu bileyim. Al yazmanın oyası, elime de çıktı boyası.
Kemal, Kemal yayında.
Gitti de gelmiyor, Allah'ından bulası. Al yazmanın oyası, elime de çıktı boyası. Gitti de gelmiyor, kara haberin olası. Hop! Hop!
Kemal,
Yürü!
Coş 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 coş.
Aman hey.
Şöyle düşündüm bir an, pişman değilim inan. Şöyle düşündüm bir an, pişman değilim inan.
Kemal, Kemal yayında.
Dilimde bir duaydı, şimdi hatırlamaya. Dilimde bir duaydı, şimdi hatırlamaya. Gidenler geri gelmez, zannetme yerin dolmaz. Beni de seven olur, sanma ki seven olmaz. Gidenler geri gelmez, zannetme yerin dolmaz. Beni de seven olur, sanma ki seven olmaz. İle.
Kemal, Kemal yayında.
Günler geçer, ay geçer, hafsalar bana rol biçer. Günler geçer, ay geçer, yıllar bana rol biçer. Belki mutlu olurum, belki kalırım naçar. Belki mutlu olurum, belki kalırım naçar. Gidenler geri gelmez, zannetme yerin olmaz.
Her geri gelmez. Dolmaz.
Beni de seven olur, sanma ki seven olmaz.
Aman aman. Evet, gidenler geri gelmez, zannet ki yerim dolmaz gibi böyle on numara beş yıldız bir yorum yapmış Yıldıray.
Gidenler geri gelmez, zannetme
Nasip olursa bayram sonunda e, sponsor firmalarımızla tamamladıktan sonra sevgili dostlar kendi saatimize, yani akşam trafik saati altı ile on sekiz şey altı ile yirmi arası, on sekiz yirmi arasında sevgili dostlar kısmet olursa birçok değerli sanatçımızı artık konuk olacağız ya. Adamları bangır bangır çalarken bir de burada dinletelim sizlere istiyorum. Ama bakalım tabii ki bundan sonraki süreçlerde sanatçı arkadaşlarım olacak. Efendim sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir yüz iki bir telefon numaram. Bakalım kimler nerelerde bayramı nasıl geçirdi? Hattımıza bir alo diyelim. Alo.
Alo, iyi yayınlar.
Teşekkürler, günaydın efendim. Kiminle görüşüyorum?
Rüya ben.
Rüya. Rüya ne yapıyorsun?
İyiyim, teşekkür ederim.
Allah iyilik sağlık versin. Nasıl geçti bayramın Rüya?
Evde geçti.
Çok güzel geçmiş <laughs> Rüya. Evet, ne yaptın bayramda? Sadece evde oturdun mu akşama kadar? Anlat yani, bugün bayramı konuşacağız. Kimler neler yaptı? Nasıl geçirdi? Eski bayramların tadını bulabildik mi, bulamadık mı? Bunları konuşacağız.
Yani e, evde geçirdim. Sevdiğim insanı düşünerek geçirdim.
Hı hı.
Gezme fırsatım olmadı.
Gezme fırsatın olmadı. Hayırlısı olsun o zaman ya. Sen bayramı biraz buruk geçirmişsin o zaman.
Aynen.
Vallahi öyle olmuş. Evet, bayramı buruk geçiren bir dünya arkadaşımız var. Onlara da ee, ne diyelim artık, sabır dileyelim. Ee, biliyorum e, birçok dinleyicim işte cezaevinde yakın olan oldu, hastanede yakın olan oldu, ailesi yurt dışında olanlar oldu. Bir de öbür tarafta yani e, bayramını e, mezarlarda kutlayan arkadaşlarımız oldu. Bu tarz arkadaşlardan bir tanesi de ben olmama rağmen ama hayat devam ediyor bir şekilde. Bayramları bayram tadında, şeker tadında yaşamak dileğiyle diyelim. Bu sene olmadıysa inşallah bir dahaki bayramları diyelim. Olmaz mı?
Aynen öyle. Kemal'cim ben e, sevdiğim insanın bayramını kutlamak istiyorum.
Mikrofon sizde efendim, buyurun.
E, Ziya'cığım seni çok seviyorum. E, her zaman kalbim seninle. Her zaman aklımdasın.
Bu kadar mı?
Sen benim canımsın. İyi bayramlar.
Peki, iyi bayramlar efendim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Ankara Tokat Çorum,
Diğer hattıma bakayım. Diğer hattımda kimseler var mı? Alo.
Alo.
İyi akş- e, akşamlar nereden çıktı? Günaydın abi.
<laughs> Günaydınlar, günaydınlar. İyi bayramlar diliyorum.
Ki? Teşekkürler. Kiminle görüşüyorum?
Ben Demet Evler'den arıyorum Hasan. Programınızı beğeniyle izliyoruz.
Demet.
Özellikle bu mübarek bayram gününün son gününde güzel, keyifli yayınlar oluyor. Zaten sürekli Aşk F M'i dinliyoruz abi.
Evet. Süpersin abi. Benim normal yayın saatimi biliyor musun abi?
Evet biliyorum, on sekiz ile yirmi arası genellikle e, oyun havası çalınıyor ama oyun havasından sonra da bazı e, ağır şarkılar falan da çalınıyor.
Abi süpersin ya. Adam ezberlemiş ya. İşte budur ya.
<laughs>
Vallahi öpüyorum seni ya. Evet.
Ama gerçek, e, gerçekten öyle. Yani ben şu anda sizinle konuşuyorum diye demiyorum.
Hı.
Her ne kadar e, sanatçı olmasak da, müzikle uğraşmasak da hani kulağa hoş gelen müzikleri dinlemek güzel oluyor. Hani alt buyurun bazen Hasan Demet Evler'den.
Evet. İsim neydi isim? Demet Evler'den Hasan. Hasan abi bayramda neler yaptın?
Evet.
Nasıl geçirdin bayramı?
Vallahi öncelikle şunu söyleyeyim. Eski bayramlar kalmadı. Hiçbir şekilde.
Kalmadı değil mi? Evet ya. Niye öyle oldu ki?
Ee, ben bunu ben bunu her yerde dile getiriyorum. Hep e, hani bilmiyorum. Tabii ki insanların kendi tercihi ama e, tatil. Bir, bir tatil modu var abi. Hani bayram e, büyüklerin yanına gitmektir, mezarlığa gitmektir vesaire bunun gibi. Ama şimdi bir tatil modu var. Bayram gelse de bir tatil yapsak olayı var.
Evet abi. Bayram, bayram gelse de bir tatil yapsak. Çocuklar bile artık öyle.
Aynen öyle.
Eskiden o ayakkabıları falan yatağın başucuna koyup beklemeler falan filan bitmiş abi.
Aynen.
Mümkün değil.
Aynen abi. Aynen doğru söylüyorsun.
Öyle bir bayram kalmamış. Ama ne yapacağız abi? Ne yapacağız? Bunu bitirmeyeceğiz. Yani bizler de artık yaş kemale eriyor.
Tabii ki.
Çoluk çocuğa karışıyoruz. Bizler bunu kendi çoluğumuza, çocuğumuza, evlatlarımıza empoze edemezsek, yani bizler böyle konuşursak bu böyle devam eder gider. Bunu yine düzeni bozmak da bizlerin elinde değil mi?
Kesinlikle.
Eski bayramları yaşatmak, çocukları aşılamak.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ama burada sizleri de Burada sizlere de çok büyük görev düşüyor ve üstünüze düşeni de yapıyorsunuz zaten. Hani eskiyi hatırlatmak, eskileri dile getirmek en azından yeni nesili bilgilendiriyor. Kulak ardı etseler bile o bir şekilde kulaklarda kalıyor, az ya da çok.
Aynen, aynen öyle. Biz de aynı prensipten yola çıkarak şahsım adıma en azından ben öyle yapıyorum.
Aynen. Abi istek isteyebiliyor muyum?
İstek tabii ki isteyebilirsin. Ne çalayım abime?
Abi mümkün, mümkünse geçen bir dinledim ama kulağıma bayağı hoş geldi. Eray Akın'dan Vermem Seni. O da hareketli bir şarkı.
Eray, Eray Akın bir bakayım.
Evet abi. Vermem Seni abi.
Veremem seni.
Muhtemelen öyledir.
Tamam.
Ee, hareket, hareketli bir şarkıydı çünkü ama Vermem Seni.
<laughs> Tamam. Ayarlayacağız. Daha dört saat buradayız. dört saat. Daha bismillah on dakika oldu.
Tamam.
Daha ne şarkılar çalarız. Aldım listeye. Tamam. Görüşmek üzere. Hoşça kal abicim.
Tamam abi. Çok teşekkür ederim. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Hoşça kalın. Evet, sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir yüz iki bir. Bu arada efendim hediyelerim de varmış. Ha, biz bunları unuttuk. Kemal'im dinleyicilerine hediye dağıt dedi Seçil ablam. Ee, dükkanda bol bol hediyeler toparlamış maşallah. Evet sevgili dostlar, bugün sizlere ee, ne vereceğim? Tarihi Yaren sofrasından bir çiftime yemek vereceğim. Daha sonrası Halıcı Ömer'den alınmış hediyeler, sponsor firmalarımıza teşekkür ediyoruz. E, güzel paspas hediyelerimiz varmış. Onlardan verelim efendim. Evet, sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on bir yüz iki birden arayın efendim. Kaynatalım. Kahvaltı masalarına geçildi mi ya? Merak ediyoruz. Bitti mi kahvaltılar? Ya da artık ne olur? Ramazan da bitti. Mangallar başlar artık. Aman aman. Yan mangal yan. <laughs> Efendim birazdan Facebook mesajlarına göz atacağım. Askfm Kemal sayfamıza, fan sayfamıza gelen birçok mesaj var. Bakalım orada kimler neler yazmış. Yine Facebook Askfm sayfamıza mesajlar düşmeye başlamış. Onları okuyacağız. Yine sıfır üç yüz on iki dokuz yüz on birden dokuz yüz on bir yüz iki birden canlı sohbet muhabbet yapacağız. Velhasıl dört saat boyunca efendim, dört saat boyunca sizlerle birlikteyiz. Haberiniz olsun.
Kemal yayında.
Şu şarkıyı bir başa alalım değil mi? Sazın girişi başka ya. Canlı bağlantı şarkı sonu. Sinyalleri görüyorum ama şarkı sonu. Tamam canım. Hadi bakalım.